Yaşar Bey'in emlak alım işleriyle ilgilenen kişiyi buldum. Erdal Sağlam.
Güzel. Erdal Bey'i arayın. Yaşar Bey'in ilgileneceği bir yalı var. Katiboğlu yalısı. Gürültünüz olmasa taşındığınızdan haberimiz olmayacak. Biz yarın gidiyorsunuz diye biliyorum.
Rahatsızlık verdiysek özür dileriz ama bu işler sessiz sedasız olmuyor biliyorsunuz.
Gürültümüzden değil ama komşularımızı, dostlarımızı kaybettiğimiz için evet, biraz rahatsız.
Ne kadar naziksin Savaş.
Tabii bu arada size sunduğum teklifi değerlendirmeniz için hala bekliyorum.
Ben sizin teklifinizi değerlendirdim. Reddettim.
İşte buna hiç alışık değilim. Yavaş yavaş dikkat et biraz. Yeni komşularımız da bayağı hızlıymış. Kolay gelsin. Savaş ben. Savaş Ataman. Sen? Kaya. Ne Kaya?
Ayşen.
Ayşen Kaya. Memnun oldum.
Ben de.
Sen Ayşen'le oynuyorsun Savaş. Sadece kendini eğlendirmek için. Sırf biraz daha eğlenebilmek için o kızın kafasını karıştırıyorsun. O kız sana aşık, görmüyor musun?
Ya ben de ona aşıksam? Ya Ayşen'e aşık olduysam?
Sen de artık rahat ol. Bunların hepsi oyunun bir parçası. Ben babamın intikamı için yaşıyorum.
Rezan Hanım nerede?
Holdingde ecel terleri döküyor.
Oyun devam etsin o zaman. Bu oyunun finali çok ama çok güzel olacak Korhan.
Savaş Bey, madem her şeyi biliyordunuz, neden bana git araştır bul dediniz?
Sen daha yeni öğrendin Korhan. Ben de az önce annemden öğrendim. Yani sen dahil. Benim kaç tane şahidim oldu? Ha?
O zaman annenize niye ispiyonlamamı istediniz?
Şirkette görüşürüz Korhan.
Savaş. İyi misin?
Biraz daha iyi. Hadi şimdi asıl işimize dönelim.
Neymiş asıl işimiz?
Annem senden özür dileyecek.
Savaş, gerek yok demiştim ya.
Ben de sana gerek var dedim. Hadi.
Açmayacak mısın?
Hayır.
Kim peki?
Rezan Hanım.
Savaş yapma böyle.
Tamam, sonra açarım. Önce o yaptığının hesabını verecek. Benim şirkete gitmem lazım. Seni nereye bırakayım?
Benim de şirkete uğramam lazım.
Sen de iyiden iyiye iş kadını oldun.
Mecburen.
Olanları gördünüz mü? Akıl alır gibi değil.
Neyi?
Billboardları. Gerçi Savaş'ın böyle bir şey yapacağını tahmin etmiştim ben.
Neslihan, şu silahı ne zaman vermeyi düşünüyorsun?
Selim bak, nasıl oldu bilmiyorum ama benim bu işle en ufak bir ilgim yok.
Neslihan, bak başımı çok büyük derde sokacaksın.
Selim silahı ben almadım. Ben almadım.
Efendim Feride?
Merhaba Ayşen'cim. Şey için aramıştım. Şu iş teklifinle ilgili seninle konuşmak istiyorum da. Müsait misin bugün?
Feride saat kaç oldu? Nerede kaldın sen?
Hadi işinin başına. <laughs> Tamam patron.
Tamam.
Ayşen ofisteymiş. Bana da hemen gel işe başla diyor. Ben hazırlanayım o zaman.
Ben de geliyorum.
Tamam.
Ben ne söylüyorum, sen ne anlıyorsun Feride?
Bana inanmıyorsun değil mi?
Toplantı mı var?
Hayır hayır. Buyurun Ayşen Hanım.
Bugün gördüklerim akıl alır gibi değil.
Neden bahsediyorsun?
Billboardlardan bahsediyorum. Çok üzgünüm Ayşen. Ayşen Hanım. Ama Savaş'ın böyle bir şey yapması tahmin edilebilir.
Savaş yapmadı. Rezan Hanım yaptı. Bundan çok eminim. Feride bugün işe başlayacak Selim Bey. Onunla ilgilenirsiniz değil mi?
Feride Hanım?
Atabey'in kızı.
Ha, tabii. Peki hangi pozisyonda başlayacak?
Bunu karşılıklı belirlersiniz.
Tamam peki.
Feride ne anlar çalışmaktan?
Ben de anlamıyordum. Ama herkes bir yerden başlamak zorunda değil mi Neslihan?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne oldu?
Dediğiniz gibi oldu Savaş Bey. Rezan Hanım epey korktu.
Yardımlarınız için teşekkür ederim. Müdür beye çok çok selamlarımı iletin. Nostalji serisinin en nadide parçası bu akşam eşlerinin boynunda olacak. Ayrıca müdür bey ve eşleri için çok güzel bir yer ayırttım. Sizi de unutmadım tabii ki.
Bu hizmetlerinizin karşılığında küçük bir hediye. İyi günler.
Aç şunu Savaş, aç.
Efendim anne.
Savaş, derhal şirkete gelmeni istiyorum, derhal.
Hangi şirkete? Bildiğim kadarıyla benim söz sahibi olduğum bir şirket yok.
Savaş, lütfen hemen gelebilir misin? Lütfen.
Ha şöyle. Hizaya gelin Rezan Hanım.
Siz hala neden burada duruyorsunuz? Hadi herkes işinin başına. Ne demek bu Savaş? Ne demek Ayşen'den ayrılmıyorum?
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Ayşen'den ayrılmadım ve ayrılmaya niyetim yok.
Öyle hırsla evden çıkınca ben de sanmıştım ki...
Ne sanmıştın?
Yani...
Şunu anlasan iyi edersin. Ben Ayşen'i seviyorum. Ne Ayşen'i sevmeme ne de onunla evlenmeme kimse engel olamaz.
Hani babanın intikamını almak için yaşıyordun? Hani bütün bunlar bir oyundu?
Evet oyundu. Oyun olarak başlamıştı ama sevdim. Anlıyor musun anne? Ayşen'i sevdim.
Demek babanı sattın, öyle mi?
Önce sen. Anneciğim. Önce sen. Niye çağırdın beni buraya?
O sevdiğim dediğin kız için yaptığın büyük hatanın bedelini ödemeye çalışıyoruz Savaş.
Neymiş o bedel?
Böyle bir karar vermene çok sevindim Feride.
Ben de canım. Şimdi benim odam neresi olacak?
Vallahi burada patron benim biliyorsun. Ama işleri Selim Bey yürütüyor. Yani sen de benim gibi ona emanetsin. O ne derse o olur.
Feride Hanım, işe en başından başlayacağız. Ha pardon. Siz gerçi gayet iyi biliyordunuz bu işleri, öyle değil mi?
Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Aklım almıyor benim.
Sana söylemiştim. Burası şirket. Cemiyet hayatını yönettiğin gibi şirketi yönetemezsin. Neden bu kadar rahat olduğuma gelince. Rahatım çünkü bu çok kolay çıkılabilecek bir kriz. Hatta tek bir telefonuma bakar.
Hallet öyleyse.
Ama...
Ama ne?
Bazı isteklerim var.
Yeniden yönetim kurulu başkanı olmak istiyorsun öyle mi?
Evet. Ama sadece o kadar değil.
Başka?
Başka? Ayşen'den özür dileyeceksin. Bu reklam saçmalığını itiraf edeceksin. Ayrıca Ayşe'nin Atabey'in kızı olduğunu kimseye asla ama asla söylemeyeceksin.
Sen neyin peşindesin Savaş? Yani beni delirtmek istiyorsan çok az kaldı.
Ben hiçbir şeyin peşinde değilim. Sadece Ayşen üzülmesin istiyorum. Onun ölmüş bir babası var. Zulmetse de Ayşen onu seviyor. Ve ben Ayşe'nin dünyasını yıkamam. Yıkılmasına da izin vermem. Eğer birisi de Ayşe'nin dünyasını yıkmaya çalışırsa o kişinin dünyasını başına yıkarım.
Ayşen, Ayşen, Ayşen! Ne buluyorsun bu kızda anlamıyorum ki. Ne?
Seviyorum. Hepsi bu.
Bakmama Savaş'a hiç güvenmiyorum. Ona biraz çeki düzen versen çok iyi olur.
Ata emin ol, ben de senin kadar rahatsızım. Hani Savaş yayından fırlamış ok gibi. Tutmam mümkün değil.
Onun Ayşen'e bir zarar vermesinden korkuyorum. Ve Savaş'ın Ayşen'i sevdiğine asla inanmıyorum.
Şimdi uygun değilim, sonra konuşalım.
Kim o Savaş?
Yok bir şey. Şimdi uygun değilim diyorum, anlamıyor musunuz? Sonra arayacağım sizi. Ya kardeşim, neden sık boğaz ediyorsun adamı? Şimdi uygun değilim. Ayşen sen bunları düşünme, tamam mı? Sen sadece evliliğimizi düşün. Kimden istiyorum seni?
Galiba Atabey'den. Ne yapabilecek?
Hiç şüphen olmasın.
Ayşen, bence Yıldırım nikahı yapalım. Ha? Sonra güzel bir ev bulalım. Evimizi döşeyelim. Bir de balayı. Balayına nereye gidiyoruz?
Balayı mı?
Evet balayı.
Neyse bunu sonra düşünürüz. Şimdi şirkete gitmem lazım.
Tamam. O zaman ben seni şirkete bırakayım. Sonra ben de kendi işlerimi halledeyim. Ya şu nikah tarihini alsaydık iyiydi.
Evet, yemek ve ihtiyaç molası. Alışık değilsin tabii inşaat inşaat gezmeye. Yarın gelemeyeceğine bahse varım.
Öyle mi? Nesine?
Güzel bir yemeğini.
Tamam. Tamam, anlaştık o zaman.
Anlaştık. Bu yorgunluğa sabaha kalkamazsın. Böyle yürüyüş bandında yürümeye benzemez.
Göreceğiz.
Hadi bakalım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa, bunlar çok güzelmiş. Ata ben bu mobilyaları değiştirmek istiyorum. Bak bunlar ne kadar güzel. Alalım mı bunları?
Bunu daha sonra düşünelim istersen.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Ayşen. Ne kadar neşelisin.
Bugün Savaş'la nikah günümüzü aldık.
Aa, çok sevindim senin adına Ayşen. Maşallah sen de çok hızlı çıktın be Ayşen. Ne zaman gelecekler istemeye? Rezan istemeye gelecek mi acaba? Yani iyi de kimden isteyecekler? Ata tabii. Öyle değil mi Ata? Hı?
Biz konuştuk Üftade Hanım. Yarın gece istemeye gelecekler.
Çok güzel. Ben Saliha'ya söyleyeyim, hazırlıklara sabahtan itibaren başlasın. Söyleyeyim Saliha'ya.
Asla Savaş. Asla gitmem. Ay bu kadar da fazla artık. Benim de bir sınırım var.
Her şey kurallara uygun olacak. Bence anlaşmayı bozma. Biliyorsun, gemileri yakmak da üstüme yoktur.
Önce şirketi batırma noktasına getir. Sonra kurtarıcı gibi ortaya çık. Şimdi de annene şantaj yap. Sen bu musun Savaş?
Nasıl yetiştirdiysen öyleyim anneciğim. Eğer benimle istemeye gelmezsen her şey batar. Küçümseyerek, aşağılayarak Üftade Hanımların yalıdan taşınmalarını seyretmiştin. Hayat bu. Belli mi olur? Belki sen gururuna yenik düşüp benimle istemeye gelmezsin. Ve ben de bütün gemileri yakarım. İşte o zaman Üftade Hanım da bizi seyretmek zorunda kalır.
Yok. Bu kadar ileri gidemez.
İnan bana anneciğim, ne yapacağımı ben bile kestiremiyorum. Ben bile.
Günaydın.
Günaydın. Bir şey mi söyleyeceksin?
Aslında...
Yeni reklam kampanyasıyla ilgili bir şeyse...
Hayır, alakası yok ama yine de duymak istersin diye düşündüm. Savaş'ın şirketinde çalışan bir arkadaşım aradı az önce. Savaş'ın durumu kötüymüş, ona haber verdi. Çalıştıkları banka kredi ödemesini geri istemiş. Bunu duyan başka bir bankada holdingin kapısına dayanmış hemen. Anlayacağın iki banka birden geri ödeme istiyor. Savaş birini ikna etmiş ama diğerine diş geçirememiş. Şu anda sinirden etrafa ateş püskürüyormuş anlayacağın.
Şimdi uygun değilim diyorum, anlamıyor musunuz? Sizi sonra arayacağım. Ya kardeşim, neden sık boğaz ediyorsun adamı? Şimdi uygun değilim.
Savaş hala nasıl ikna ederim bankayı diye düşünüyormuş. Etrafa ateş püskürüyormuş. Holdingde kimseyi yanına yaklaştırmıyormuş anlayacağın.
Hangi bankayla çalıştığını öğrenebilir misin Neslihan?
Neden? Ne yapacaksın ki?
Öğrenebilir misin, öğrenemez misin?
Tabii. Hemen öğrenip size bildiririm Ayşen Hanım.
Sağ ol.